Kılıçdaroğlu'yla bir buluşsanız, birbirinize başarı dileseniz,
Hemen dosyalar getirdim diyor. Bak diyor, bunlar müfettiş böyle bakarlar olaya. Hayata bakışları bu. Her şeye septik, şüpheci bakarlar. Bu burada niye duruyor? Bunların derdi de bu tip insanların genelde böyle teftiş. Bakın o mantıkla SSK'nın başına geçmiştir. Yani, görev almıştır. 92'de o tarihe kadar kar eden müessese batmıştır. 99'a kadar halen kamburunu düzeltemiyorlar. Çünkü niye?
Cevap
Her şeye o titizlikle baktığı için kimse oynayamaz dinde. Doğru olmayan bir şey ben niye tartışacağım? Niye oturacağım, konuşacağım?
doğru olmadığını göstermek için.
Atıyor. Şimdi bakın bazı insanların bir tarzı vardır. Siz bir konuyu ikna etmeye, yani bir konuyu anlatmaya çalışırsınız. Orada eğer sizin onu başaracağınızı hissettiği an onu bırakıp başka bir konuyu sizin önünüze koyar. Onu başkası daldan dala atlar. Niye? Bir yerde sizi abondele etmek ve kıstırmak adına.
Kıstırmak için.
Ama biz bunları hep siyasette gördük.
Kılıçdaroğlu tarzı mı?
Bu tarzı yapan çok insan var. Geçmişte siyasette de gördük. Yolsuzluklarla gittiler onlar.
Siz kendinizden emin misiniz?
Hamdolsun. Yani mesele yok.
Mesele yok o zaman.
İşte kaset çıkartıyorlar. Efendim bir filmde. <laughs>